KuruluşOsman 7. sezon hakkında güncel bilgiler 2025 yayın tarihi. KuruluşOsman dizisinin 7. sezonunun 2025 Eylül veya Ekim aylarında ATV ekranlarında yayınlanmaya başlaması bekleniyor. Dizinin önceki sezonlarının genellikle Ekim ayı ortasında başladığı düşünülürse bu sezonda benzer bir tarihte başlayacaktır. Oyuncu kadrosu beklenen. Şu anda kesinleşmiş tam kadro açıklanmasa da aşağıdaki isimlerin dizide yer almaya devam etmesi bekleniyor. BurakÖzçivit, OsmanBey devam ediyor. Özge Törer, Bala Hatun büyük ihtimalle devam ediyor. Yıldız Çağrı Atiksoy, Malhun Hatun 7. sezonda da olması bekleniyor. Emre Bey, Orhan Bey 6. sezon sonunda sahneden uzaklaştı, geri dönüp dönmeyeceği belirsiz. Holofira karakteri 6. sezonda ayrıldığı görüldü, geri dönmesi düşük ihtimal. Yeni karakterlerin de 7. sezonda diziye dahil edilmesi bekleniyor. Özellikle Bizans ve İlhanlı tarafında yeni düşmanlar ve entrikalar olabilir. 7. sezonda beklenen konular, Osmanlı Devleti'nin resmi kuruluş süreci, Osman Bey'in artık beylikten devlete geçişi tam anlamıyla resmileşecek. İlk sikkelerin basılması, ilk resmi fetihlerin başlaması gibi tarihi olaylar işlenebilir. Yeni düşmanlar, Bizans ve İlhanlılar, dizinin temposunun artması için yeni düşman karakterlerin gelmesi bekleniyor. Özellikle Tekfurlar, Bizans generalleri ve Moğol destekli düşmanlar ön planda olabilir. Orhan ve Alaeddin'in yol ayrımı, Orhan Bey'in artık devlet işlerinde aktif rol alması, Alaeddin Bey ile olan fikir ayrılıklarını artırabilir. Bu durum, Osman Bey'in iki oğlu arasında siyasi bir rekabet yaratabilir. 4. Malhun ve Bala Hatun'un duygusal süreçleri. Osman Bey'in eşi olan Malhun Hatun ve Bala Hatun'un hem Osmanlı'nın yükselişinde hem de aile içindeki gelişmelerde önemli rolleri olabilir. Fragman ne zaman çıkar? 6. sezonun finalinden yaklaşık 1 ila 1,5 ay sonra, yani Ağustos 2025 gibi ilk tanıtım fragmanının yayınlanması bekleniyor. Bu fragmanda genellikle sezonun ana teması ve yeni karakterler tanıtılır. Özetle sezon başlangıcı, Eylül-Ekim 2025 konular, devletin kuruluşu, yeni düşmanlar, Orhan'ın yükselişi, kadrodaki değişiklikler, Orhan ve Holofira belirsiz, yeni düşmanlar yolda fragman yayını. Tahminen Ağustos 2025.